Hı. Kızım. Al çek bakayım.
Hı?
Al çek diyor.
Neyi?
Hayvanı.
Fotoğraf mı?
Yok yok. Tut öyle sen. Kamera çekiyor şu an. Eliyle elini kapatma.
Nerede kamerası?
Ha işte.
Heh.
Kızım. Gel.
Önüme geçme. Heh. Çok uzağa atlatıyorsun canım.
E sen de sabit tutma evlat. Kız. Eşek sıpası seni.
Bakınız ne şirin hayvanımız var diye.
Ehe.
Burnuna burnuna yaklaştırırım. Gıcık ederim. Sevmedi. <laughs> Sen sevecek misin? Sen seviyor musun?
Ne? Ne? Ne?